Herkese merhaba sevgili astroloji severler. Bugün zodyağın en disiplinli, en hırslı ve en sorumluluk sahibi burçlarından biri olan Oğlak Burcu'nu derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer sen de yirmi iki Aralık ile on dokuz Ocak arasında doğduysan, bu videoda kendini ve Oğlakların o güçlü, kararlı yapısını keşfedeceksin. Hadi bakalım, Oğlak Burcu'nun o zirveye tırmanan dünyasına birlikte bir göz atalım. Disiplinli ve sorumluluk sahibi, hayatları planlı ve programlı. Oğlak burçları, disiplinli ve sorumluluk sahibi yapılarıyla tanınırlar. Satürn tarafından yönetildikleri için hayata ciddi ve gerçekçi bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Yükümlülüklerini her zaman yerine getirirler ve söz verdikleri şeyleri asla unutmazlar. Planlı ve programlı hareket etmeyi severler. Hedeflerine ulaşmak için sabırla ve kararlılıkla çalışırlar. Onlar için başarı, sıkı çalışmanın ve azmin bir sonucudur. Hırslı ve azimli, zirveye göz dikmişler. Bir oğlağın en belirgin özelliklerinden biri, inanılmaz hırsları ve azimleridir. Belirledikleri hedeflere ulaşmak için her türlü zorluğa göğüs gererler. Genellikle kariyer odaklıdırlar ve bulundukları alanda en iyisi olmak isterler. Tıpkı bir dağ keçisi gibi adım adım zirveye tırmanmaktan çekinmezler. Başarı onlar için sadece kişisel tatmin değil, aynı zamanda statü ve saygınlık anlamına da gelir. Pratik ve gerçekçi, ayakları yere basar. Oğlak burçları pratik ve gerçekçi insanlardır. Hayalperest olmaktan ziyade somut adımlar atmayı ve elle tutulur sonuçlar elde etmeyi tercih ederler. Sorunlara mantıklı çözümler bulur. Duygusal yaklaşımlardan ziyade rasyonel düşünmeyi benimserler. Parayı yönetme konusunda da oldukça yeteneklidirler ve genellikle sağlam bir maddi temel oluşturmaya çalışırlar. Ciddi ve mesafeli görünüm ama içleri sıcacıktır. İlk tanıştığınızda oğlaklar biraz ciddi ve mesafeli görünebilirler. Hemen samimiyet kurmazlar ve kendilerini kolayca açmazlar. Ancak bu sadece bir maskedir. Güvenlerini kazandığınızda onların altında yatan sadık, koruyucu ve duygusal bir kalp olduğunu görürsünüz. Sevdiklerine karşı çok bağlıdırlar ve onlar için her şeyi yapabilirler. Geleneksel ve güvenilir, köklere bağlılık. Oğlak burçları genellikle geleneksel değerlere bağlıdırlar ve köklerini önemserler. Güvenilir ve sorumluluk sahibi olmaları, onların toplumda saygın bir yer edinmelerini sağlar. Verilen sözlere, kurallara ve sisteme saygı duyarlar. Onların hayatında istikrar ve güvenlik çok önemlidir. Oğlak burcunun bu disiplinli, hırslı ve sorumluluk sahibi dünyası hoşuna gitti mi? Eğer bu video sana bir şeyler kattıysa ve astroloji hakkında daha fazla bilgi edinmek istersen, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve hedeflerine ulaşmaya devam et.